Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bugün on iki, on, on bir Ağustos iki bin yirmi bir. Biz bugün Verenel Derneği'nin tarafından iki bin, iki bin yirmi yılında Bangladeş'te yapılan, yapılmış olan su kuyuların kontrollerini yapmaktayız. Bu su kuyusu kıymetli Sayın Merhum Hacı Yasin Çiftçi ve ailesinin tarafındadır. Şu an bu su kuyusunun kontrolünü yaptık. Elhamdülillah su kuyunuz sağlıklı bir şekilde çalışmaktadır. Kıymetli sayın bağışçımızlardan Allah razı olsun.